Bizim açımızdan, Trabzon açısından, Trabzonspor açısından buradan çıkmak yılda, yani bugünkü rakamlarla 650-700 milyon civarında bir faizden kulübümüzü kurtarmak anlamına geldiği için çok önemli. Ama tabii bununla bitmiyor. Çok önemli sıkıntılar devam ediyor. İçerisinde bulunduğumuz dönem içerisinde tüm sıkıntıların biz tek tek üzerinden gelmeye çalışacağız. Bunlarla uğraşacağız.
İnşallah.
Trabzonspor'da o dönem tabii böyle bir şey yaşanmasını istemezdik ama o dönemki Sayın Başkanımızla arasında bir problem yaşanmıştı. Bu problemi de Ünal Hoca basın önünde Trabzonspor Kulübü'nün başkanına bu tarz bir görev yaptığı için görevine son verilmiştir. Doğru da yapılmıştır. Bu işlerde her zaman Trabzonspor'un kimliği, kurumsal yapısı en önde olması lazımdır. Bu takımda benim de 3 tane dayım top oynadı. Bütün şampiyonluklarda varlar. Herkes Trabzonspor'a borçludur. Trabzonspor kimseye borçlu değildir. Kimse de Trabzonspor'a, Trabzonspor'un ona kattığından daha büyük bir şey katamaz. Bu benim için de geçerlidir. Aklınıza gelecek olan herkes için de geçerlidir. Her antrenör, her oyuncu Trabzonspor'un çalışanıdır. Trabzonspor'dan parasını alarak görev yapmaktadır. Kendisi de Trabzonspor'dan giderken ilk şartı parasını almaktı. Onu da aldı gitti. Hayırlı olsun kendisi için de söylüyorum. Ama işin gerçeği budur. Biz görevde olduğumuz dönemde, eski dönemde de bu dönemde de her zaman Trabzonspor'un değerini, Trabzonspor kurumsal kimliğini ön planda tuttuk. Benim dönemimde de bir oyuncumuzla alakalı böyle bir şey yaşandı. Sayın Abdülkadir Ömür.
Evet.
Çok da sevdiğim aslında. Çok önemli bir yetenektir. Trabzonspor'da katkıları oldu. Ama Trabzonspor Başkanı'na ben artık bu formayı giymek istemiyorum dediği gün ben kendisinden formayı çıkardım, kapının önüne koydum. Bu kadar basit. İbrahim Bey tabii hem bizim eski başkanımız hem de iyi Trabzonsporludur. Onun olduğu yerde Trabzonspor'un başına bunların gelmemesi lazım. Ama ben dün açıklamaları ben de dinledim. Sayın Başkan hakemi tebrik ettiğini söyledi. Ben de yine tekrarlıyorum. Hakem o gün Beşiktaş forması giymişti. Dolayısıyla bu işler bir şekilde düzelecektir. Biz Trabzonspor'un hakkını yenmemesi için kim, nerede, nasıl, ne konuşulması lazımsa, ne yapılması lazımsa sonuna kadar konuşma yapmaya devam edeceğiz. Bu bir mücadele. Bu camia olarak bu mücadeleyi vermek durumundayız. Bu benim büyüdüğüm yıllarda da böyleydi. Trabzonspor'un üst üste kazandığı şampiyonluklar da hocam da iyi bilir. O dönemde böyleydi. Biz hep böyleydik yani.
Yani Trabzonspor camiasını ben her yerde söylüyorum. Dolayısıyla bunlar başına her zaman gelecek. Şu anda da geliyor. Bundan sonra da gelmeye devam edecek. Maalesef. Ama Trabzonspor camiası bir arada olduğu müddetçe yapılanların cevabını vermeye devam edecek. Ve bu mücadele görünen o ki Trabzonspor var oldukça devam edecek. Yani biz de bunun peşinden ne gerekiyorsa koşacağız, ne gerekiyorsa söyleyeceğiz. Ama soruna hak veriyorum. Trabzonspor Başkanı olarak aynı endişeleri de paylaşıyorum. Şampiyonluktan sonra dediğim gibi pek çok konuda başarılı olamadık. Bunlarda ortada bir gerçek var. Ve hep doğruyu konuşmak lazım, hep gerçeği konuşmak lazım. Aldığımız oyuncuların bize geldikleri zaman aslında baktığın zaman isim anlamında bir eksik gözükmüyordu. Ama performans anlamında geldikleri yerler vesaire, şehre uyum sorunları, teknik kadroya uyum sorunları birçok konu gündeme geldi ve istenmeyen bir şekilde aslında isim olarak iyi olan oyunculardan bile şey alamadık, performans olarak alamadık. Dolayısıyla hani böyle bir şey biz de istemezdik ama oldu. İkinci soru neydi? Evet, soru tamam. Şimdi bu sorular ve şeyler nedir? Oyuncular. Tabii teknik kadro kimi istiyorsa, o zamanki hocamız kimse, ben ve yönetim kurulu o istedikleri talepler doğrultusunda yürüyoruz. Yani bize şu anda Şenol hocamız bir liste vermedi. Ama Şenol hocamız derse ki ben buraya bu şekilde bir adam istiyorum, onu alacağız. Ama o zaman o şekilde istiyorlardı, onları aldık. Bundan ibaret. Şimdi hocamız bir tablo hazırlıyor, bir rapor hazırlıyor oyuncularla alakalı. Tabii herkesin yoğurt yiyişi farklı. Sayın Şenol Güneş bize raporunu verdiği an kimi istiyorsa, Trabzonspor'un şartları kime müsaitse ben başkan olarak gerekeni yapacağım, alacağız. Durumu. Başkanlığa aday olduğum zaman kendisiyle genel olarak konuşuydu, yönetimde konuşuydu. Trabzonspor'un çok ciddi ekonomik problemleri var. Bu ekonomik problemleri bu halimizde çözemiyoruz. Ama çözülmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir yol ayrımı oldu. Ama kendisine ben hem başkanlık açıklamamda hem başvurumda özel olarak teşekkür ettim. Bize yaşattıkları için, öğrettikleri için, başkanlığı için. Onun dışında şunu açık söyleyeyim. O günden sonra görüşüyor musun gibi, yani bunun bende hiç gizli saklı iş olmaz. Hayır. Ama sebebi ben değilim.